İddia makamı, buyurun. Sanık Mahir Kara ile alakalı suçlamanız nedir?
Sanık Mahir Kara, Nail Çamkır ve Tarık Dalmaz'ı canice duygularla öldürmüştür Sayın Hakim. Olay yerinde de suçüstü yakalanmıştır. Elde ettiğimiz bütün deliller bunu ispat etmektedir. Bundan dolayı Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddesi gereğince sanığın ağırlaştırılmış müebbetle cezalandırılmasını talep ediyoruz.
Hadi be adam, daha hızlı, daha hızlı.
Sen neden yapıyorsun bunu Turgut? Neden bana yardım ediyorsun?
Dedim ya cancağızım, devlet adına görevdeyim. Hal böyleyken görevim neyi icap ettiriyorsa onu yapıyorum. Hepsi bu. Bence bityeni yarayacağına biraz keyfini çıkar Ferideciğim. Bıçakla yaralanma.
Doktor bey, ne olur bir şey yapın, kurtarın onu.
Sayın Hakim, iddia makamı müvekkilimi ikinci bir cinayetle suçladı. Gazeteci Tarık Dalmaz'la cinayet mahallinde buluştuğu ve cinayeti de orada işlediği iddia edildi. Oysa yapılan polis incelemesinde maktulün cinayet yerinde öldürülmediği ispat edildi. Bu da Mahir Kara'nın masum olduğunu, kendisine bir komplo kurulduğunu ve de ilk cinayetin suçunun aynı yöntemle üzerine atılmaya çalışıldığını göstermektedir. Sayın Hakim,
Delilinizi dosyada göremedim avukat bey.
delil. Delil, nöbetçi hakim nezdindeki ilk duruşmada iddia makamına, yani savcı Adnan Bey'e iletildi ama duruşma esnasında delil yok denildi.
İtiraz ediyorum Sayın Hakim. Delil bana verilmedi. Odama bırakıldı. Ben bizzat almadım. Duruşmadan evvel delili aradım ancak bulamadım.
Neden yeniden inceleme yapılmadı peki?
İşte efendim sorun da bu. Sırf müvekkilimi köşeye sıkıştırmak ve suçlu ilan edebilmek adına olay yeri kundaklandı. Ortada hiçbir delil falan kalmadı maalesef.
Bu senaryonun bir ispatı var mı avukat bey?
Henüz yok efendim. Ama yeni deliller bulabilmek için sizden süre talep ediyorum. Eğer yeterli zamanımız olursa bulabiliriz.
Peki. Mahir Kara, Nail Çamkır'la olan husumetini nasıl açıklıyorsun? Onu öldürmeye gitmediysen oraya niye gittin?
Konuşmak için efendim.
Daha önce parmaklarını kestiğin adamla ne konuşacaktın?
Sayın Hakim, annem ve yeğenim hunharca bir cinayetin kurbanı oldular. Bana bunu Nail'in yaptığı söylendi. Ben de bunu sormak için gittim. Ama gittiğimde çoktan ölmüştü.
Görüyorsunuz hakim bey. Sanık cinayeti neden işlediğini kendi ağzıyla itiraf etmiş oldu.
Peki gazeteciyi neden öldürdün? Onunla husumetin neydi?
Efendim, Tarık Dalmaz'ın cesedinin aynı yerde bulunduğunu sorgu esnasında ben de Savcı Bey'den öğrendim. Çünkü ben oradayken Nail'in cesedi dışında hiçbir şey yoktu. Gazeteciyi de Nail'i de ben öldürmedim.
Gündüz görüşmüşsün gazeteciyle, dövmüşsün adamı. O da senden şikayetçi olmuş.
Evet efendim. Elindeki fotoğraflarla bana şantaj yaptı. Ben de fotoğrafları elinden aldım.
Mahir Bey, sebepler, deliller, her şey Mahir Kara katil diye bağırıyor. Sense cinayetleri ben işlemedim diyorsun. Şimdi ben sana nasıl inanayım ha?
Hadi Ferideciğim, kurtar sevdiceğini bir an evvel, hadi. Koş Feride, koş. Getir bana Mahir'i, koş.
Görünen mi? Yoksa gerçek mi mühim olan hakim bey? Adaleti hangisi sağlıyor? Size sunulanlara inanıp gözünüzü kör ediyorsunuz. İnsanlar hakkında hükümler veriyorsunuz. Ömürler yakıyorsunuz.
Ben doğru neyse ondan yanayım.
Doğrudan emin misiniz peki hakim bey? Hiç şüphe yok mu içinizde?
Var olduğu iddia edilen ama kaybolan bir delil dışında masum olduğuna işaret eden hiçbir şey yok. Mühim olan budur mahkeme nazarında. Bu durumda benim kanaatimce maalesef suçlusun.
Özür dilerim Sayın Hakimim. Bölüyorum. Ama benim söyleyeceklerim var. Mahir Kara suçsuzdur efendim. Ben şahidim.